Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mekruh Kazançlar bölümünü okuyoruz. 5184. hadis. Ebu Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam köpeğin semenini, fahişenin mehrini ve kahinin ücretini yasakladı. 5185. hadis. Ebu Cüheyf radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam kan mukabilinde alınan semenden, köpek semeninden, fuhuş kazancından men etti. Dövme yapanı, dövme yaptıranı, faiz yiyeni, faiz yedireni ve musavvirleri de lanetledi. Yani ressamları. Yani neymiş? Dövme yapmak, yaptırmaktan kazanç elde etmek, faiz almak, vermek, bankada çalışmak, bankada güvenlik görevlisi olmak, bankada çaycılık yapmak, bankanın camını silmek, bankanın yerini süpürmek, bankada şoförlük yapmak, bankada ne maaş alırsan al, fark etmez. Ayrıca köpek satmak. Bunlar yasak. 5186. hadis. Ebu Hureyre'den anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam cariyenin kesbini nehyetti. Ebu Davud'un Rafi İbni Hadis'ten yaptığı rivayette şu ziyade kaydeder. Kazancın nerede olduğu bilininceye kadar. Yani çok fuhuş yapan kadınlar var cariyeler içinde, köle kadınlar içinde. Tehlikeli. Bilmiyorsan bunun kazancına dokunma diyor. Haram olabilir. 5187. hadis. Osman radıyallahu anh anlatıyor. Çocukları kesbe mecbur etmeyin. Siz onları kesbe mecbur ettiğiniz zaman hırsızlık yaparlar. Sanat sahibi olmayan cariyeleri de kesbe zorlamayın. Zira onları kesbe zorladığınız takdirde ferçleri ile kazanırlar. Onların getireceği paraya karşı istigna gösterin ki Allah da sizi müstahni kılsın. Size temiz olan yiyecekler yarışır. 5188. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Ebu Bekir radıyallahu anh bir kölesi vardı. Bu köle çalışıp kendisine belli bir haraç ödüyordu. Ebu Bekir radıyallahu anh onun kazancından yiyordu. Bir gün yine bir şeyler getirdi. Ebu Bekir radıyallahu anh bundan da yedi. Ancak kölesi bu yediğin nedir biliyor musun dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh neymiş o deyince köle açıkladı. Ben cahiliye devrinde kahinlik yapardım. Aslında bu işin ehli değildim. Bu sebeple kafadan atıp bir adamı aldatmıştım. Bugün yolda bana rastladı ve kahinliğimden kalma eski bir borcu ödedi. Yediğiniz işte buydu. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh elini boğazına atıp midesinde her ne varsa kusup çıkardı. Velhamdülillah.